Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar önümde gördüğünüz sürpriz oyuncakları açıyorum. Böyle gördüğünüz gibi e, Toy Joy var. Bundan daha önce hiç açtım mı bilmiyorum ama e, farklı bir şey olduğu için bunu da açmak istedim. E, böyle LOL bebeğin farklı bir şey var. Bu arada ben böyle topluca bir şeyler açtığım için e, hani ne bulursam ondan alıyorum arkadaşlar. Burada da bu şekilde böyle LOL bebeğin değişik bir e, sürpriz sakız dolgulu şeker diyormuş. Bundan var. E, burada böyle e, toybox var arkadaşlar. Bu oyuncaklı lollipop oluyor. Bu yumurta gibi olandan. Normal toybox ve dediğim gibi Kinder Joy var. Şimdi neyden başlasak diye düşünüyorum ama bu çok yerinde durmuyor. Bizi birazcık video esnasında rahatsız edecek diye ilk başta bundan başlamak istiyorum. Bu arada siz bu videoları çok seviyorsunuz. Ben de bunun için bu videoları çekiyorum arkadaşlar, <laughs> oyuncaklar alıp. Böyle doğru düzgün açma yeri yok sanırım ama. Şöyle dişimle bir iz çıkardım, oradan açtım arkadaşlar. Ben önceden e, Big Toy Box açmıştım bu arada. Çok küçüktüm o zaman. Muhtemelen sarısını açmıştım. Aa, bu neymiş? Böyle ilk önce bir tane dövme çıktı. Bunu göstermek istiyorum. Böyle üstünde değişik bir şey var. Bir tane çilekli lollipop çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle burada dursun. Ve şimdi oyuncağımıza bakalım. Ne olduğunu gerçekten çok merak ettim. Aa, bunu biliyorum ama ismini tam getiremedim şu an. Nereden açılacak bu? Hı. Şöyle bir bakalım. Nasıl yapılıyormuş. Ben hemen bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyuncağımı da yaptım. Bu pembe kısmı çekince o da aşağıda dönüyor. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur ama ben ismini hatırlayamıyorum şu an. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi yere düştü arkadaşlar. Yani e, alanım küçük olduğu için çok görünmedi ama e, bu mor şey bunu çektiğinizde böyle yerde dönmeye başlıyor. E, şeydi ya, küçükken ben kuzenimle hep bunlarla çok oynardım arkadaşlar ama dediğim gibi ismini hatırlamıyorum. Ama Toy Box'tan çıktığına şaşırdım yani, güzel bir oyuncakmış. Çünkü biliyorsunuz ki bize hep arabalar çıkıyordu. Yani böyle farklı bir şeyin çıkmasına çok sevindim. E, şimdi neyle devam edelim? Kinder Joy'la devam etmek istiyorum. Burada oyun şey oyuncak diyorum. Burada yiyeceği var biliyorsunuz ve bu gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. E, benim en sevdiğim abur cuburlardan biri olabilir gerçekten. Sadece bunu yemek için aldığım zamanlar da oluyor. Burada da onu yemek için bir kaşık var arkadaşlar. Bunu da hemen onun üstüne koyalım. Videodan sonra onu yiyeceğim çünkü.
Ay bu da ne? Böyle pembe çok tatlı bir kız çıktı ve kolay bir şeye benziyor. Hemen e, bakalım. Böyle bir kız oluyormuş. Yapımı da zaten basit arkadaşlar. Şöyle. Ha, şöyleymiş. Eteğini koyuyoruz ilk önce. Sonra da bunun üstüne geçiriyoruz sanırım. Ve arkadaşlar bunu da yaptım. Böyle çok tatlı pembe renkli bir bebek çıktı. Rengi falan çok güzel. Çok beğendim bunu. Böyle süs olarak bir yerde kullanacağım mutlaka. Bunu da şöyle kenara koyalım. Ee, ne açsak acaba? Bundan açalım. Toy Joy açalım. Ee, bundan daha önce sanırım hiç açmamıştım. Belki açmış da olabilirim ama e, yakın zamanlarda hiç açmadım. Ben de görünce hemen almak istedim. Sanırım üstünde İngilizce, Almanca kelimeler falan yazıyordu bunun. Hatırladım şimdi açtıkça. Ay yok, bu o değilmiş. İki tane çıkıyor bundan da. Keşke Toy Box'lar da böyle olsa. Şimdi bunu kenara alalım. Şöyle açılmamış oyuncaklar onlar. İlk önce maviyle başlamak istiyorum. Bir tane sakız çıktı arkadaşlar şöyle. <laughs> Bir tane de böyle oyuncak çıktı. Ben bunu görmüştüm. Bunu böyle yere yapıştırıyorsunuz. Sonra böyle kafasına falan vuruyorsunuz. Gerçekten çok güzelmiş bu arada. Böyle kocaman bir kafası var. Böyle masanıza koyup oynayabilirsiniz yani. Gerçekten hoşuma gitti bu benim. Çok güzel. İçinden de bir tane dövme çıkıyor arkadaşlar. İki tane dövmemiz oldu şu ana kadar. Öbüründen de çıkarsa üç tane olacak. Bunu da açalım şimdi. Bundan da bunun turuncusu çıktı. Ya bundan hep bu mu çıkıyor gerçekten bilmiyorum. Çünkü videosunu falan izlediğimde o videoda da bunlardan çıkıyordu hep. Böyle çok tatlılar ama benim çok hoşuma gitti. Yine dövme çıktı bir tane. Bu da böyle kaktüslü bir dövme. Bir tane de normal sakız çıktı arkadaşlar. Ve şimdi e, bu e, lol bebeğin şeyini açalım arkadaşlar. Bundan sanırım şeker çıkacak. Hiç açmadım önceden. Bu arada ben küçükken lol bebekler açıyordum arkadaşlar. Onları da izlemek istiyorsanız eski videolarımdan bakabilirsiniz. Nasıl açılacak acaba bu? Böyle üstten çekeceğim. Aa, böyleymiş. Çok tatlı bir şeyler var içinde. Hemen bakalım.
Böyle küçük dövmeler çıktı ama e, bileklik şeklinde olacak muhtemelen bunlar sanırım ve benim parmağıma olur <laughs> arkadaşlar. Biraz küçük ama olsun. Hoşuma gitti yani. Burada da böyle lol bebekli stickerlar var. Ve böyle e, lol bebeğin sembolü var burada. Bunun içinde bir şey daha var. Aa, böyle lol bebekli yüzük var. Elimin burası nasıldı? Şey, eklem yüzüğü gibi oldu. Böyle değişiyor. Kamerada da görünüyor zaten. Şimdi bu topu açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Bundan yine böyle stickerlar çıktı ama bunlar birazcık daha güzelmiş sanki. Bunlara göre daha güzel bence. Böyle iki tane arkadaşlar sakız çıktı. Paketleri de çok güzelmiş bu arada. Ve bir tane böyle bir şey çıktı. Bunu sök yapıştır diyor ama ben öbür videoda buna benzer bir şey açmıştım. Ve sökmeyi denediğimde hiçbir şey olmadı. Yani bozuldu tamamen. O yüzden bunun ne anlama geldiğini henüz ben de anlamış değilim. Şimdi bunları şöyle bu tarafa doğru çekelim ve son toy box'umuzu açalım. E, bundan ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir türlü ses kaydediciyi bulamadık. Hemen hemen herkes buldu ama bir biz bulamadık arkadaşlar. Ya <laughs> yine mi şu parçalı şeylerden çıktı? Bakalım bu ne oluyormuş? Ha, burada stickerları var. Burada da yapım var arkadaşlar. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bu çıkan oyuncağı yapmaya çalıştım. Stickerlarını falan yapıştırdım ama maalesef olmadı. Yani neden olmadığını bilmiyorum. Böyle bir türlü takmaya falan çalıştım. Yani takma yerleri de yanlış olmuş olabilir. Yani bunu yapamadım sonuç olarak arkadaşlar maalesef. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Sizin en sevdiğiniz oyuncak hangisi oldu? Yorumlar kısmı açıksa oraya yazabilirsiniz. Benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.